Herkese selamlar dostlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle Asil'de birbirinden güzel üç maç yapacağız. Hemen maça geçelim. Fiend Wheel. Güzel. Deprem kötü oldu. Çok agresif oynadım. Ama sıkıntı yok. Bu maç alabiliriz. Kaçırmadan güzel zamanlama. Mezar taşı korumayacağım. Deprem atar. Hiç gerek yok. Zehir kullanayım. Anti deprem. Döndürdü. Geliyor. Geldi. Vurmaz umarım. Özelliği dolduralım. Tamam, o biniciye hiçbir şey atmayacağım. Yakalamamız gerekiyor. Yakaladık. Bırakmayacağım. Maç geliyor. Sanırım aldık. Çok güzel. Özelliği de olsun. Hadi. Bir mezarlık zehir biter.
İyi oyundu. Arkadaşlar sizi bekletmeden hemen ikinci maça geçiyorum. İkinci rakibimiz Benimaru. Büyücüyle başlayabilirim. Kıvılcım destesi. Bakalım destesine. Zehir atmam gerekiyor. Biraz daha oyalansın. Öfke falan attı, çok gereksiz. Mini Pekka da çok gereksiz. Yarasaları da boşuna attı. Bir mezar taşıyla bütün orduyu savunduk. Üstüne bir daha sak yapıyorum. Zehir olabilir. Büyücü vurmasaydı iyiydi ya. Yarasalar İskelet Kral'a odaklanınca hasar verebiliyoruz kuleye. Özelliği full olsaydı eğer. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bir like yorum atarsanız, bana da yardımcı olursanız sevinirim. Kıvılcımı keseyim orada. Hem kıvılcıma hem kaleye. Bir de oyalaması için keşke soldan atsaydım. Kıvılcım ölürse çok güzel olacak. Hayır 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 hayır. Buz büyüsü olmaz. Çok garip saldırılar yapıyor şu an. Haydut çok hızlı vurdu kaleye ya. Vermem o maçı ben. Bu maç bizde.
Hemen üçüncü maça geçelim arkadaşlar. Son rakibimiz. İsmini okuyamıyorum. Varille başlıyorum. Mega Şövalye. Hmm. İyi ki oklara gitmedi mezar taşı, yoksa hasar yiyecektik bayağı bir. İki x'ini harcadı. Şöyle kaleyi açayım. Gayet güzel. Fişekçi aldı, güzel oldu. Boşuna fişekçi atmış oldu. üç iksir. Güzel, çeteyi de yanlış attı. Hasar verdik. Ama goblinleri var. Goblinleri atar mı? Atsam iyi olurmuştu ya. Defansif mezarlık. Kartlarım dönmedi çünkü. Güzel savunma. Galibiyet geliyor gibi derken evrimli geldi. Evrimli çok büyük sıkıntı. Eyvah eyvah. İskelet kralın dönmesi çok iyi oldu. Fişekçiyi öldür. Ölme, öldürmedi. Ölmedi. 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 Ölmesi lazım fişekçinin. Ne varsa spamlıyor şu an. Ne varsa spamlıyor ve hasar verecek gibi veremedi. Özelliği kullanmayacağım.
Mezar taşım dönmedi. Arkadan İskelet Kral. Bir sonraki atağa biz çıkacağız inşallah. Hadi. Sanırım çıkıyoruz. Güzel. İskelet Kral'ın oyalanması iyi oldu. İksirim doldu. Mezarlığı da bastım. Özelliği de kullan. Bir de kasırga. Kasırga tam zamanı derken bebek ejder öldü. Bunu savunmalıyız. Maç gider yoksa. Mükemmel kasırga ve bir mezarlık, bir zehir. Üçüncü maçın galibiyeti de bizde. Arkadaşlar seviliyorsunuz. Destek olursanız sevinirim. Beğenirseniz, daha çok video isterseniz abone olabilirsiniz. Bir tane büyülü sandığımız vardı. Onu açalım. Güzel, bir tane efsane çıkarttık. Yaşlı cadı. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.